Kamusal hizmet, eğitime bütçe.
2025-2026 eğitim öğretim yılına girerken öğrenciler ve veliler artan okul ve kırtasiye masraflarıyla karşı karşıyadır. Son yıllarda derinleşen ekonomik kriz, yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı eğitim giderlerini de katlamıştır. Kayıt ücretleri, zorunlu bağış uygulamaları, okul kıyafetleri, servis ücretleri ve kırtasiye ürünlerine gelen zamlar dar ve orta gelirli ailelerin bütçesinde büyük yükler getirmektedir. Veliler bir öğrencinin okul ihtiyaçlarını karşılayabilmek için kırtasiyeden okul kıyafetine, spor ayakkabısından beslenme masraflarına kadar geniş bir alanda harcama yapmak zorundadır. Eğitim masraflarının her yıl resmi enflasyon oranlarının çok üzerinde artıyor olması dikkat çekici. Eğitim hiçbir biçimde piyasa kurallarına terk edilmeyecek kadar temel ve yaşamsal bir haktır. Ne yazık ki yıllardır uygulanan piyasacı eğitim politikaları okulları ticarethane, velileri ise müşteri konumuna itmiştir. Oysa eğitim ticari bir faaliyet değil, toplumsal bir hizmettir. Bu nedenle eğitimin her kademesinde kamu hizmeti anlayışı esas alınmalı. Devlet tüm yurttaşlara eşit, ücretsiz ve nitelikli eğitim sunma sorumluluğunu yerine getirmelidir. İşte tüm bu sıraladıklarımızın yerine gelebilmesi için bütçenin mutlaka en az 2 kat oranında artırılması gerekmektedir. Bugün eğitime ayrılan bütçe velilerin ve okulların ihtiyaçlarını karşılamaktan çok uzak. Kaynak yetersizliği nedeniyle birçok okul velilerden bağış adı altında para toplamaya zorlanmakta. Bu da eğitimde eşitsizlikleri derinleştirmektedir. Eğitim hakkı velilerin maddi katkılarına değil, devletin bütçeden ayırdığı kaynağa dayanmalıdır. Bunun için eğitim bütçesi acilen en az 2 kat arttırılmalı, her okulun ihtiyacına uygun ödenek sağlanmalı ve bağış uygulamaları kesin bir biçimde yasaklanmalıdır. Ancak bu şekilde velilerin sırtına yıkılan ekonomik yük hafifletilebilir ve kamusal eğitim anlayışı güçlendirilebilir. Kamusal eğitimin güçlendirilmesi ve velilerin üzerindeki ekonomik yükün hafiflemesi açısından hayati öneme sahiptir. Eğitime yeterli kaynak ayırmak sadece bir eğitim politikası değil, aynı zamanda toplumsal bir sorumluluk. Evet.